Evet arkadaşlar, Aliburak TV'ye hoş geldiniz. Ben Burak. Arkadaşlar az önce teknik bir arızalanma oldu. Yani videomuz gitti. O yüzden tekrar başlattık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O videoyu yayınlayamayacağım. Ali abi üstünde ne var?
Üstünde şu an bir şey yok benim.
Bir şey yok mu?
Yok, tişört var üstünde.
Bir şurada dursana.
Hayır. Neden arıyormuşum?
Bir şey bakacağım.
Dur ben bir şey yapmıyorum. Bir saniye. Odunun var mı hiç? Bir tane bile.
Odun var.
Versene bir tane. At. Evet, teşekkür ederim. Bekle.
Ne yapacaksın?
Bir tane stick.
Bu ne? Ha, kömür şeyi.
Okey.
Ha?
Özgür kuş.
Hayır, hayır. <laughs> Ya.
Ya ne oldu, sen beni atacaktın değil mi çakal? Sen kimsin lan beni atıyorsun? Ben Minecraft'ın kralıyım, hayırdır sana? Öyle kolay yenemezsin beni. Hadi çık yukarıya.
Ya of, neredeydi? Daha burası değil mi?
Arkandayım. Gel dağın arka tarafına çıkacağız. Hadi sen bir daha beni atmaya çalış, ben seni var ya uçuracağım uçuracağım.
<laughs> Of ya.
Kanatlandıracağım seni.
Bir bakayım ya, herhalde doğru yer mi bilmiyorum.
Ben seni görüyorum bu arada.
Ha, ben de görüyorum. Tamam tamam.
Çık yukarıya.
Ali.
Var mı yani?
Evet evet. Tamam.
Ya.
Of ya. Ha, ben madem aşağı indim o zaman odun toplayayım.
Odun topla. Ben sana dur burada baltanı atayım.
O meşale.
Baltanı. Baltanı al. Bırak. Attım. Geri aşağı. Tut. Attım.
Nerede?
Bu.
Burada.
Hadi.
Burada tamam.
Burada aşağı geliyorum ben de. Chest yapacağız şimdi. Hadi.
Of of of. Burada bir tane maden yok be, küçükmüş.
Ne varmış?
Küçük maden.
Buraya da bir şey yapabiliriz işte. Hadi. Gel.
Lan üstümdeki ürünler gitti.
Hepsi üstünde.
Aldın mı?
Evet. Gel aşağı.
Tamam, gördüm seni de.
Hadi topla hadi. Aa bak burada maden varmış. Ben şu madene bir bakıp geliyorum. Tamam sen takıl orada.
Üstünde et falan var mı? Yemek.
Var.
Nasıl?
Var bir tane.
Sen aç mısın?
Evet. Ama aşırı değil. Az. Kömür var burada. Neyse.
Yünümüz var mı?
Var.
Var, tamam.
Ana zombi.
Neredesin? Neredesin?
Kaçıyorum ben.
Geleceğim de neredesin?
İsmini görebiliyor musun? Ben seni göremiyorum şu an. Senin kılıcın bende değil mi? Tamam o zaman. Hiç korkmana gerek yok. Dal Allah ne Allah.
Tabii anca benim kılıçla dal.
Oha bırak creeper. Kaç kaç.
Ben yanında değilim.
Tamam, ben alacağım creeper.
Ah gördüm seni, gördüm gördüm.
Pat. Kaçıyorum.
Üstüne dalacağım ha.
Pat. Hayır, atlama sakın.
Atlayayım.
Atlama. Ölürsün.
Gel gel gel, yukarındayım. Ay aman patlayacak o.
Atlamaz o. Ben öldürürüm onu.
Çabuk çabuk çabuk. Patladı.
Patlasın. Bir şey olmaz. Taşımız olur.
<laughs> Gel gel gel, arkandayım ya. Gel hadi abi. Gidelim.
Tamam, ben girdim zaten buraya. Çok bir şey yok. Bir şey yok, hadi geliyor.
Bir şey yok mu? Ona da demir gibi gör.
Kömür var burada. Kömürü toplayalım mı?
Yok yok ya, demir kömürümüz bol.
Kömür.
Yanımda yok.
Bende var.
Sen beni patlattın ya.
Oldu o zaman.
Dur şuradaki şeyleri alalım.
Hiçbir şey yok. Hadi gidelim. Koyun var burada. Koyun öldü.
Ya yok yok.
Ay, ben alacağım koyun. Yün lazım. Benim yatağım yok. Ne? Alalım mı şimdi alalım? Sen ağaçları sömür, ben geliyorum.
Ağaç bulamıyorum ha, buldum.
Ağaç var burada herhalde. Bu ağaçların tohumlarını al, yukarıya ekelim. Dağ tepesine. Pardon.
Of of of, çok açım çok açım.
Gel.
Bir şeyler ver.
Gel yani. Ağacın içine gidelim. Gel. Gelsene, görüyorum ben seni şimdi.
Neredesin?
Atıyorum.
At.
Attım, gel al.
Nerede?
Buradayım. Bak hareket ediyorum, zıplıyorum. Arkanı dön, arkanı. Gördün mü? Gördün mü?
Hı hı.
Evet. Tamam. O zaman gelelim. Ağaç öldü. Öldü. Sen aldın değil mi?
Ne yapayım? Of of of, tamam.
Öldü.
Tamamdır.
Bırak. Ben şekilde. Burak ne yaptı? Geliyorum Burak. Öldün sen Burak. Sen yaşamıyorsun.
<laughs> Sen bana artistlik mi yapmıştın?
Eşyalarımın hepsini ver.
Tamam tamam aldım.
Ver hepsini diyorum, aldım diyor.
Al o zaman.
Chest yap. Chest yap, bir tane koy. Ben hepsini toplayıp o çakala bak.
<laughs> Hayır.
Bırak lan. Bırak lan eşyayı. Bırak lan eşyayı. Öldürürüm bak seni. Benden hızlı koşamazsın. Bak benim canım çok. Öldürürüm bak çocuk. Etlerimi ver. Yemeğimi ver.
<laughs> Veriyorum.
Ver lan.
Bırak.
Çabuk ver. Koyun kendimi. Sus koyun seni. Öl.
Şş, gel.
Bırak, karşıda bir şey var galiba.
Gel atıyorum.
Köy varsa köye yapışacak hemen. Tamam, şuradaki at öldü.
Ya öldürek mi?
Allah be.
Benimki de. Ha. Hadi kaçalım buradan.
Hayır, akşam oldu. Oğlum.
Dışarıdayız. Bir şey olmaz, tamam, sıkıntı yok. Yukarı çıkarız.
Bir şeyler var mı elimde?
Balta varsa tamam alırız. Koş hadi eve. Eve koş. Ben koyun kesiyorum. Sende et şey var mı? Odun modun bir şeyler. Nasıl? Koyun da olmuş. Şöyle. Gel lan. Gel lan.
Domuz keseceğim.
Tamam, hadi kes. Bırak tamam, yeter yeter, hadi yukarı koş.
Et almadım, etini al.
Ver bende et var, sen yürü.
Of of of. Zombiler geliyor.
Dağa çık. Çabuk.
Ay, şu dağ değil mi?
Ya bizim dağ ya.
Tamam, aynen aydınlanıyor.
Çıkıyorum ben. Çıktım ben. Az kaldı. Bırak sen göremiyorum.
Hadi ben de seni görüyorum.
Hala ben seni görüyorum ben de. Göremiyorum hala. Ha. Yolumuz var ha burada, söyleyeyim. Merdiven gibi yaptım. Hemen yana zıplayıp buradan çıkabiliyoruz. Kaç abi. Bende hiçbir şey yok, gel. Ben aşağı bir şeyler var. Yatak yapabiliyorum ben şu an. Aha ağacımız var. Şuraya ağaç. Güzel. Sana toprak koyayım oraya. Toprağım yok. Toprakların hepsi sende değil mi?
Tamam.
Ha, yukarıya bir tane toprak koy. Ben yatarım oraya. Ama burada varmış, tamam tamam. Uçuyorum ben de gitti. Ne tohum varsa. Tamam gel.
Düşme.
Tavuk yumurtası var bende, ne yapayım?
Ne yap?
Hadi bana odun at, yün at, yün varsa üstünde.
Hem de 3 tane.
Tamam at. Deri meri varsa her şeyi at. Odun at ama ilk önce.
Dur ya. Yanlış. Tamam. Ne atayım?
6 tane odun. Odun.
Dur odun değil.
Odun odun.
Tamam tamam.
Kaç tane attın?
24 tane attım işte.
Yeter ya.
Bir şeyler ye.
Çık yatak attım. Şimdi odundan chest atayım.
Hadi be. Şey, yemek var mı üstünde?
Var.
Hani?
Var var yani.
Atayım. Şey at ya, fırına at. Aa varmış zaten, tamam.
Bunda var bir
Bir tanesini sana vereyim mi yemeklerden?
Koydum ben, et var bende.
Tamam sana. Aa dur, bir tane de taş var. Taş kılıç yapacağım da. Taş yok.
Bende var. Al ben sana atayım.
Hı.
Chest'e koyuyorum.
Chest'e koyulmuyor.
Koyuldu. Al chest'ler. Chest'ler al.
Chest neresi?
Hı?
Aa oraya chest mi yaptın?
Ne bir tane? Nerede olsa. Hadi şimdilik yatalım. Üstünde eşya varsa her şeyi koy benimkileri. Koy benimkileri bana ben yatalım sana.
Ne koyayım? Tamam. Deri. Artık şey yaparız.
Deri var mı sende? Bende var ama.
Sen neden bu yapılardan yaptın?
Ayağıma baksana ben.
Oo güzel.
Kesin ya.
Hemen benim deriyi almışsın.
<laughs> Öyle
Hadi bir tanesi kalsın.
Tamam. Güzel oldu burası ya. Hadi kapatırsak çok. Aa, taşım varmış üstünde. Taşalım mı?
Hadi ben uyuyorum.
Uyuma. Kalk.
Ne?
Bana taş atacağım, evi bitir.
Yok yok, ben uyudum bile.
Yok uyuma o zaman. Ben uyuyorum da uyuyacağım.
Hadi ama senin de yatman gerekiyor.
Sen kalk kalk dolaş biraz.
Ya senin de yatman gerekiyor hadi.
Yatmayacağım, yatmayacağım.
Hadi ya.
Hadi yatalım.
Hadi gel.
Yaptım ben kalk ya.
<laughs> Çok şekersin. <laughs> Aslında var ya şu an seni burada öldürebilirim.
Yatsana. Yok, kalkınca ben seni öldürürüm. Elimde zırhım var.
İkimiz aynı anda kalkmış oluyoruz.
Zırhım var. Değil mi? Yavşak ne? Yavşak ne? Ne? Ha? Köşeye geçti, ne oldu? Vurma tamam. Tamam vurma, canım çok gitti. Bırak canı bir. Yapma.
Tamam da yapma.
Hadi.
Sen bana yapmazsan ben sana yapmam. Hadi gel aşağı inelim. Yok ya.
Sen git odun topla.
Dur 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 odun. Odun sende şey var mı odun?
Tek var lan ne varsa.
Of aşağı inmek istemiyorum. Bir sürü şeyler var. Creeper var.
Hani göremiyorum ben. Ha öldürürüm onu, geliyorum şimdi sana. Şimdi bir bitiriyoruz. Kapatacağım, arka kısmından çıkabiliriz ya da ön kısmına bir tane delik açalım. Zaten çıkarız, kapı yaparız. Tamam. Burayı kapatırsak çok güzel olur.
Bana bakmayın, bana bakmayın, bana bakmayın.
Creeper bana bakmasın ne olur?
Of of of. İskelet at.
İskelet mi attı?
İskelet at.
Ha, üstüne çık onun.
Oha oha. Kim vuruyor?
İskelete zarar verme ha.
Hayır hayır hayır. İskelet atın üstünde şey binmiş. Yaycı.
Tamam geliyorum ben orada. Neredesin sen? Hı.
Ben çok geriye geldim.
Arka kapıdan mı çıktın, ön kapıdan mı?
Arka.
Hadi hadi.
Dur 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 dur. Tamam tamam ben kestirme yol buldum. Et keseyim mi?
Et varsa yani veriyorlar ha. Beleşe.
Onlar vermiyor. Ben alıyorum. Domuz.
Suyun içine atladım. Vaa! Balıklama.
Hangi sudasın ya?
Vallahi bir yerde buldum işte, ne bileyim ya. Suyu severim biliyorsun. Acilen kazmam lazım çünkü ineceğim biraz. Tamam çıktım.
Neredesin?
Tamam çıktım ben.
Of of of, Enderman, Enderman.
Neredesin sen abi?
Görmek istemiyorum. Ah, bir yere ışınlandı.
Işınlansın bıraksan.
Hayır.
Senin ismini göremiyorum. Sen nereye doğru gittin? Sağ mı sol mu?
Ya ben şu an bizim dağın oradayım da. Dur ya, ben şunu öldüreceğim.
Sen o okçulardan ok topla da. Şey yapalım. Ben burada domuz kesiyorum. Et topluyorum.
Hadi hadi hadi. Şeyi. Hadi can dol, can dol. Dol abi, tek vuruşluk bir şey kaldı ya.
Oo, burası at dolu. Dur öldürebilir miyim ben onları? Zırhı var hepsinin de.
Tamamdır, koyun. Şimdi şu koyunun da etini yiyelim.
Bırak onları arkadan döner öldürürüm hepsini. Bırak görüyorum senin ismini. Sen gel benimle.
Ben de senin ismini gördüm de. Ali abi gel gel gel, aşağıda iskelet var.
Şu creeper patlasın ya.
Tamamdır, canım yükseliyor yavaş yavaş.
Tamam ben gidip öldürüyorum o şeyi zombi.
Ben öldüreceğim ben de. Canımın azalmasına izin verme. Yavaş yavaş.
Aldım bırak.
Ben o zombiyi demiyordum ama.
Atlı zombi.
Aha öldürdüm.
Ben şimdi gidip öleceğim orada. İki tane yan var.
İskelet de buldum.
Hayırdır ya onlar? Aa dur bunu sikeyim lan. Bırak gel örümcek öldüre gel yapak.
Gel.
Ben örümcek buldum. Kesin.
Ben senin ismini görüyorum.
Neyin arkasına gidiyorum ben. Burada bir şey yok. Ha, burada örümcek var mı?
Ben gördüm seni. Yaylı iskelet öldürdüm. Aha <laughs> geçtik ya. Dur dur, gel gel, kesiyorum şurayı. Gel.
Gel kesek hadi. Sen bir tanesine ben diğerine hadi.
Hangisi?
İleride iki tane yan yana var.
Görmedim ben. Ne güzel düştün be suya.
İnmişler lan. Attan inmişler.
Olabilir. <laughs>
Bunlar hiç ürkmüyor.
Dah tık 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 tık.
Neresi kalktı ki bizden? Olsun. Aa.
Şş, bak eğer.
Yer istiyor. İnelim hadi gel.
İni.
Bu atlar kalkmasa da alırız bunları geri. O zombiler nereye gitti çok merak ediyorum işte okçular. Onları arayacağım. Aa burada lav var. Su da var.
O sütten yapılır ama obsidiyeni de kesmek var yani.
Güzelmiş bu. Bu beni sevdim ben. Evet. Hadi gidelim.
Eve gidelim ve bu bölümü
Şu an kaskını görebiliyor musun biraz sen benim?
artık burada bitirelim.
Kafamı görüyor musun?
Aynen.
Ha, kafamı.
Demir nasıl yaptın? Ha şeylerden.
Zombi amcalardan.
İskelet.
Aa kara kaçın. Yavru hem de. Ne değil ya.
Aa, dur. Dur dur dur. Kayda alayım şimdi.
Öldürme.
<laughs> Yavru.
Öldürme. Şurada yiyebilir.
O bak burada da lav var.
Biliyorum bunu gördüm.
Bir şey öldürmem gerekiyor. Et lazım yani kısaca. Yemek. Ali abi yemek.
Yemek mi? Bende yok ki. Eve çık.
Ya eve çıkana kadar ölürüm.
Aa yine düştüm buraya. Suya düştüm beni kurtar.
Ölüyordum ha.
Gel gel gel. Biraz zıplıyorum bak. Help me. Help me you. Çıktım.
Let me you.
Dur. Sen nerede?
Nasıl bir İngilizce? Tamamdır. Şimdi et yiyelim. Şunu da keseceğiz de.
Neredesin sen?
Ya et bulmaya çıktık.
Evet ben de bol ya.
Söyleseydin ya yerdim.
Ama pişmemiş.
Ha gönder gönder, seni görüyorum.
Pişmemiş ama.
Tam bir şey olmaz, pişmemiş de işe yarıyor.
Tamam gel. Bir tane tavuk atayım. Tamam. Tamam. Tamam başka bir şey yok. Dur Enderman'ı nerede?
Chicken.
Enderman'ı nereden gördün sen?
Ay zehirlendim. Zehirli tavuk mu attın lan bana?
Ha. Zehir atmadım ya. Zehirlemiş.
Oğlum. Ya öldürme onu. O da yavru.
Ölsün sen yapalım.
O et çıkarmıyor ki.
Ölsün işte attan et çıkmaz.
Hayır hayır ya. Of.
At eti mi yiyeceğim ben?
Oo, burada maden buldum bak. Bunu da girelim kardeş. Oo, bayağı derin. Bak meşale var mı sende? Gel bir yanıma.
4 tane var. Aha inek buldum hadi. Şanslıyız.
Gel gel. Neredesin sen?
Ya şimdi olmaz.
Olur olur. Gel sen. Sen ölme. Senin üstünde binlerce malzeme var. Seni görebileceğim. Hadi bakalım. Senin üstünde bir sürü malzeme var. Seni çıkarıyorum.
Oyun bakta kaldı. Neyse. Ay yine İnternet.
Eve mi gittin sen? Neredesin ya? Eve çıksana. Bir şeyler topluyorsun sen.
Tamam internet.
Ses geliyor. Yakınımdasın ama. Ama ben seni görüşüyorum. Benim sesim gelmiyor. Hadi gel yukarı.
Ya internete bakın ya. Bu internet kötü değil aslında.
Neredesin sen ya? Şurada sen neredesin sen? Sopa da var. Ben yapabiliyorum bak.
Arkadaşlar attığı için tekrar girmek zorunda kaldım. Videoyu artık eve gidip sonlandıracağım. Ev neresiydi lan?
Evet, dağın tepesi.
Abo.
Dağın tepesi lan.
Hangi dağ?
Arkandaki dağ. Seni göremiyorum.
Heh, tamam burası.
Seni görebiliyor muyum? Bak aşağıda creeper var.
Şey lavdan hatırladım.
Creeper var ya. Ha, creeper. Ölmedin değil mi sen? Üstündeki malzemeler var değil mi?
Ha tamam. Üstündeki malzemeler evet var.
Tamam, güzel. Şimdi tarla yapabiliriz. Tohum toplayıp gelsene sen de.
Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun? Ölecektim ya. Aha akşam da oldu arkadaşlar. Artık.
Yemek nerede burada? Hadi sıcak yemek ye.
Ha? Bak.
Vallahi seni göremiyorum.
Su? Su neresi?
Göremiyorum seni.
Abi. Ya kara kaçan burada.
Düştüm. Karakaçan mı? Karakaçan'ın ta ilerisine geldin sen. Neredesin? Nasıl görüyorsun? Çok geliyor.
O zaman buralara geleceğim.
Ay. Hadi lan ölelim az sonra.
Bir şey söyleyeyim mi Ali abi?
Ha, kaybettim değil mi?
Yandım. Ya yandım derken zombiler falan.
Görüşürüz değil mi sen?
Ben de parti yapıyorum ya.
Şu an hiçbirisi benim yanıma gelmedi de. Ha tamam seni gördüm.
Parti yapacaklar sana.
Oradasın. Aşağıdayım ben.
Şimdi gel, gel bana gel gel. Ben şu an seni
Koşulmuyor da. Yemek var mı hala abi?
var gel. Gel merdivenimizden çık. Bak bırak gel.
Merdiven.
Şuraya gel. Şuraya doğru gel. Orada bir tane şey var. Yokuşa doğru. Ha, çık oraya. Oraya da çık. Zıpla. Çık oraya. Ha, oradan. Geri gel. Ha, oradan çık yukarı. Öyle de zaten.
İyi.
Yani. Şu an kapısını kapatmadım. Buradan gidelim. Gel buradan gidelim. Hadi burada video yükleyeceğim.
Bir şeyler yiyeyim de açlıktan ölmeyeyim.
Tamam. Şey tamam. Hadi. Videoyu bitirebilirsin.
Başka bir şeyler daha var mı?
Sende şey var mı? Örümcek ağı. Varsa.
Yenilecek bir şey var mı ya?
Örümcek ağı var mı sende?
Yok vallahi hiç örümcek öldürmedim.
Tamam o zaman. Hadi. Burada bitirebilirsin.
Hadi. Dur şu eti de yiyeyim.
Ondan sonra tekrar video çekeriz. Dur. Örümcek mi bu?
Tamam.
Dur dur bir saniye.
Aha düştü.
Neredesin? Yukarı çık çık çık. Bak.
Öleceğim.
Kim vuruyor sana?
Vurma bak.
Kim vuruyor sana?
Hiç kimse.
Sana birisi vurdu az önce, gördün mü?
Sen. Ya ne yaptın ya?
Kim vurdu sana?
Ben orada olduğunu biliyordum ya.
Hadi gel yukarıya. Ben seni bekliyorum.
Hadi arkadaşlar o zaman bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölüme iyi günler.